Evet.
Sınav falan olma.
Bizim oldu.
It. It, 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 it.
Abi araya. Bir saniye lan, hurdacı geçiyor. Bir dakika durun. Bir saniye. Abi.
Beyler şu an sesiniz geliyor bu arada.
Kolay gelsin ya, öyle yapmana gerek yok. Of ya.
Beyler sesiniz geliyor yayına, alo.
Ee,
Hurdacı abi bana şey.
tamam tamam tamam.
Oğlum
Bende yayın gözükmüyor ama.
nasıl gözükmüyor ya?
Emir.
Yayındayım.
Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yayında e, Steal a Brainrot Steal a
Ya mal, daha yayın başlamamış. Ha başlamış.
Hayır oğlum burada. Yayındayız işte.
Tamam başlamış başlamış.
Yayın burada.
Yalnız ping çok fazla gösteriyor ya.
Harbiden pingin çok fazla.
Of, benim şu internet çubuğunu değiştirmem lazım.
Düzelt o zaman pro.
Nasıl yapacaksam artık babamdan dileneceğim bir şekilde.
Popçi T D M. Biri geldi. Chat'te biri var.
Biliyorum.
P U B G P U B G T D M diye biri var.
Biliyorum. Beyler in, yayın falan donarsa e, chat'e yazarsanız dondu falan filan dersin.
Tamam.
Beyler. Of.
Yani donduğum zaman söyleyin yayına, yayındakilere.
Elim şu an çok nimetli bir şey kokuyor maşallah. Bir saniye.
Pır pır patapim tralalero tralala. La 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 la. Şu an pingim yok olarak gösteriyor. Niye herkes sesini kapadı oğlum? La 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 la. Niye kimse gelmiyor ya?
Geçenki gibi bir anda olacak bence. Bence geçenki gibi bir anda patlayacak böyle. Şu an üç kişi izliyor. Arkadaşlar yayına girene ilk strawberry verip. Şaka vallahi vallahi şaka.
Ya.
Alper nereye gitti la? Yayın gitti. Heh, geri geldi.
Geldim.
Hoş geldin.
Ama oyundan niye çıkmışım? Ha doğru.
Nyam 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 nyam. Pır pır patapim.
Alper meyve suyu kutusuna dönüştü.
Pır pır patapim tralala tralala pır pır patapim.
Tralalero
Patapim tralalero tralala bır bır dikkatim.
tralalero tralala şarkılaşır.
Oh hey hey hey. Alper döverim seni. Vallahi döverim seni.
Ne dedim lan?
Lan söylettirme şimdi ben. Dur sesimi
Oğlum
Bir şey demedim.
kapayım her yerden dur.
N-word demedim bu arada.
Dur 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 sesimi kapayım.
Efendim anne.
Desem ne olur?
Kanka aç, yayına geldi bu arada ses, aferin sana.
Kapattım dedin ya.
Açtım kanka sen öyle dedikten sonra.
Ya.
Ban yersem Alper'i suçluyoruz arkadaşlar. Ayrıca soy ismini de söyle.
Hello, yayın meyve suyu kutusu olmuş.
Ayrıca ayrıca ban, ban yersem soy ismini söyleyeceğim paneli.
Hello. Of, aa, çok söyleyesim geldi.
Bakayım gelmiş mi?
Bakayım mı dur.
Harbiden demişsin bu arada, duyulmuş harbiden.
Böyle mi olmuş Kral Şakir?
Aga gelmemiş bu arada sesim.
Yok yok oğlum biraz dikkatli bak, ben duydum kulağımla. Hatta bak tes- sesi tekrar kapıyorum.
Tam kapa... Bak tam...
Yayına like atıp abone olmayı, bizi trendiye geçmeyi unutmayın.
<laughs> Ne diyor oğlum ya?
Kan.
Ne diyor ya? Ne diyor?
Yayın dışı maden kastı.
Ne diyor? Ne diyor oğlum?
Ama var ya yayındayız. Söyleyeyim. Yayını kimse izlemiyor bile, o yüzden umurumda değil yani ben.
Hakan var ya.
Harbiden yeni kimse izlemiyor lan.
Aa, yerine Metaverse'yi alabiliyormuşuz.
I'm a Barbie girl in my Barbie world.
Girafa celeste.
Aha.
Imagination.
Arkadaşına lazımdı. Ha, almışsın zaten.
You can touch my hair, but you can touch my, you can't touch my everywhere. Imagination. Sonrasını unuttum. Come on Barbie, let's go party. Oh, oh, yeah, yeah.
Yam yam.
Daisy, daisy.
Yummy yummy yummy.
Give me your answer, you.
Girafa celeste.
Çalıyorum, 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 çalıyorum.
I'm half crazy for all the love of you. It will be a stylish marriage. I can afford a carriage. Osurdum chat, kokusu geldi mi? Uuu, yep.
Ya ne diyor ya bu?
Sonic Says Ramazan mübarek.
Bır bır patapim kardeşim.
Bence yayını kapat, kimse izlemiyor ya, aramızda takılalım.
Evet, kapatacağım ben yayını. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Let's go baby.